Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala'nın isimleri ve o isimlerin delalet ettiği sıfatlardan biri de El-Adıl'dır. Yani kıymetli muhterem Müslümanlar, Allah Azze ve Celle'nin adaletli olması, adaletle hükmetmesi manasına gelmektedir kısa ve muhtasar olarak. Allah Azze ve Celle'nin adaletinin tecelli edeceği yerlerden biri de kıymetli kardeşlerim, kıyamet günü insanların arasında vereceği hüküm olacaktır. Allah Azze ve Celle insanlar arasında kafiri, münafığı, mümini belki kısmi olarak bu dünyada birbirinden ayıracak ama mutlak olarak kıyamette aralarında kimlerin mümin, kimlerin kafir, kimlerin münafık olduğunu açıkça ortaya koyacaktır kıymetli kardeşlerim. O da Allah Azze ve Celle'nin insanlar arasında adaletle hükmetmesinin en bariz örneklerinden biridir kıymetli kardeşlerim. Yani kıyamet günü o zalimlerin, o kafirlerin yaptıklarının yanına kar kalmayacağı, o iyilerin, müminlerin, Müslümanların ise yaptıkları iyiliklerden, gösterdikleri fedakarlıklardan dolayı enayi yerine konulmayacağı bir gündür. Her ne kadar bu dünyada bu toplumun insanları, iyi olanları, samimi olanları, fedakar olanları, ihlaslı olanları yaptıkları iyiliklerden dolayı enayi de görseler, keriz yerine de koysalar, onlar hiçbir şey bilmeyen bir sıfatla onlara nispet etseler, ama iyi bilelim ki Allah kıyamet günü bunların arasını ayıracaktır. Yani kimsenin yaptığının kimsenin yanına kar kalmayacağı, iyiliklerin ise boşa çıkmayacağı gün Allah insanları ayıracaktır kıymetli kardeşlerim. Allah'ın kıyamet günü insanları birbirinden ayıracağı, birazdan bahsedeceğimiz ayette de zikredileceği hal üzere kıymetli kardeşlerim, müminleri ve münafıkları birbirinden ayıracaktır. Zira kafirler zaten inançlarıyla, amelleriyle, tavırlarıyla bariz bir şekilde müminlerden ayrı olduğu gibi ama bizimle beraber, yani müminlerle beraber olan, müminler gibi iman ettiğini söyleyen, müminler gibi konuşan, müminler gibi Müslümanların arasında bulunan Ama dünyada bir türlü ayırt edilemeyeni Allah kıyamet günü ayıracaktır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Hadid suresinin 12. ayeti kerimesinde kıyamet günü olacak olan vakayı bizlere şöyle haber vermekte. O günde mümin erkeklerle mümin kadınlara nurları önlerinde ve de sağlarında koşar görürsün. Yani kıyamet günü Arasat meydanında o güneşin söndürülüp her yeri karanlık bir hal aldığı bir dönemde iman eden müminleri dünyada işledikleri amellerinden dolayı o amellerin onlara nur olup önlerini aydınlatıp cennete doğru koşacağı bir hal olarak göreceksin demek Allah Azze ve Celle. Yani kıyamet günü mümin erkeklerle ve mümin kadınlar dünyada işledikleri salih amellerin neticesinde onu nur olarak bulacaklar ve o nur onların önlerini aydınlatıp kıyamet günü cennete doğru koşacakları bir hal olacak kıymetli kardeşlerim. Bunlar mümin erkekler ve de mümin kadınların yaşayacağı olay. Bakın ayetin devamında Allah Azze ve Celle bir sonraki ayette şöyle diyor. O günde münafık erkeklerle münafık olan kadınlar müminlere bizi bekleyin de nurunuzdan aydınlanalım derler. Yani müminlerin, mümin erkek ve de kadınların nurlarıyla önlerini aydınlatıp cennete doğru koştuğunu gören, geride olan o münafık ve de erkekler ve de kadınlardan oluşan o grup müminlere diyecekler ki bizi bekleyin, koşmayın. Bizim de sizin yanınıza gelmemizi bekleyin ki bizim zaten nurumuz yok. Bari sizin nurunuzla biz de sizin gittiğiniz yere doğru, o cennete doğru gidelim derler. Bakın ayet devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Onlara denilecek ki arkanızda dünyada nur arayın. Yani bu arada kıyamette o Arasat meydanında nuru bulmanız, nur sahibi olmanız, nurla önünüzü aydınlatmanız mümkün değildir. Siz nuru dünyada işlemiş olduğunuz amellerde arayın. Dünyada işlemiş olduğunuz amellerin neticesinde size verilecek bir nur var mı yok mu onu arayın. Dünyada ne yaptınız siz? Namaz kıldınız mı? Oruç tuttunuz mu? Kur'an okudunuz mu? Haramlardan, küfürlerden, isyanlardan uzak durdunuz mu? Rabbim Allah'tır deyip ihlaslıca Allah'ın dinine, Allah'ın şeriatına müminlerle beraber olabildiniz mi?
Siz dünyada nur arayın denilecek kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle ayetin devamında şöyle haber veriyor. Aralarında iç tarafında rahmet, dış tarafında ise bir azap bulunan bir duvar, bir kapı indirecek onların arasında. Yani müminler önde koştukları esnada, münafıklar yanlarına gelmek istediklerinde, onların nurlarından faydalanmak istediğinde Allah onların arasına bir duvar, bir set çekecek. O çekeceği setin müminlerden olan tarafında bir rahmet, bir bereket olacak. Münafıklardan olan tarafta ise bir azap olacak kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bir sonraki ayette şöyle devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Onlara bir de sizinle beraber değil miydik denilecek. Yani onların arasına inen o duvar müminlerle münafıkları birbirinden ayırt ettiğinde biz de sizinle beraber değil miydik diyecek münafıklar. Yani neden önümüzü aydınlatmada yardımcı olmadınız? Neden Allah bizim aramıza bu duvarı çekti? Biz de dünyada sizinle beraber şu ana kadar beraber değil miydik? İç içe değil miydik? Yani sizinle beraber mescitlerde namaz kılmaz mıydık? Din anlatıldığında biz de elhamdülillah Müslümanız demez miydiniz? Onlar diyecekler ki biz de sizinle beraberdik. Sizinle cihatlara bile katılmadık mı? Zira Medine'de Allah Resulü'nün o ashabının içerisinde münafıklar da vardı. Allah yolunda cihad ediyorlardı. Allah yolunda infak ediyorlardı. Allah Resulü'nü gördüklerinde Muhammeden Resulullah diyorlardı. Ama bunlar ahirette ne diyecekler müminlere? Samimi olanlara, muttaki olanlara. Ya dünyada biz de sizinle beraberdik. Biz de sizinle beraber aynı sözleri söylerdik. Biz sizi kardeş bilirdik. Dost değil miydik? Aynı akidede değil miydik? Diye bir bahane üretecekler kıymetli kardeşlerim. Bakın onlara şöyle denilecek, müminler onlara şöyle diyecek. Evet, dünyada biz sizinle beraberdik. Evet, aynı yerdeydik, aynı camide, aynı mescitte, aynı mahallede, aynı İslam coğrafyasının içerisinde beraberdik. Aynı safta belki namaz kılardık. Belki aynı Kur'an'ı okurduk. Belki aynı saflarda yan yana omuz omuza namaz kılanlardandık. Ama bakın ayet devam ediyor, onlara denilecek ki ama siz Allah'ın size ölüm emri gelinceye kadar nefislerinizi helaka bırakıp o hal üzere ölümü bekleye durdunuz. Yani siz imanınızda samimi değildiniz. Siz namazlarınızda samimi değildiniz. Siz la ilahe illallah Muhammeden Resulullah derken samimi, ihlaslı değildiniz. Evet, siz de bizimle beraberdiniz ama o münafıklık alametlerini üzerinizden atmak için bir an olsun çaba sarf etmezdiniz.
İmanınızda, amelinizde samimi değildiniz. Evet, bizimle beraberdiniz. Aynı yerlerde inançlara sahiptik, aynı yerlerde bulunmuştuk, aynı Kur'an'ı beraber okumuştuk, aynı ortamda dini beraber münazara etmiştik. Ama siz bu konuda samimi değildiniz. Bakın ayet devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Şüphe ettiniz. Kuruntularınız sizi aldattı. Yani ahirete imanda, o ahiretin gerçek yüzünü öğrenmede şüphe ettiniz. Kabir hayatında şüphe ettiniz. Bir kulağınızdan girdi, bir kulağınızdan çıktı. Allah'ın ayetlerini dinlerken muttaki olmadınız. Samimi olmadınız. Allah'ın ölüm emri size gelinceye kadar bu münafıklık hal üzere dost bahçede görsün diye bir iman taşıdınız. Allah'ın kitabına dönmediniz. Bakın ayet devam ediyor. Ve siz kuruntularınıza daldınız da o kuruntularınız sizi aldattı. Sonra, sonra, sonra yaparız diye hep ertelediniz. Allah'ın dinine değer, önem vermediniz. İşinize gösterdiğiniz, arkadaşınıza verdiğiniz değeri Allah'ın dinine önem göstermediniz. Bakın ayet devam ediyor. O çok aldatıcı olan şeytan da sizi aldattı. O şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldattı. Ya senin de kalbin temiz, sen de namaz kılıyorsun, sen de Kur'an okuyorsun diye Allah aldatıcı olan o şeytan sizi münafıklık üzere taşımış olduğunuz o imanınızla sizi aldattı. Bulunduğunuz yerde hakkı konuşmadınız. Allah'ın dinini savunmadınız. Adaletle hükmetmediniz. Doğruları söylemediniz. Yağmur nereye yağarsa tarlayı oraya taşıdınız. Müslümanla Müslüman, münafıkla münafık, kafirle kafir oldunuz. Ehli sünneti gördüğünüzde ehli sünnet, mürciyeyi gördüğünüzde mürciye, hariciyi gördüğünüzde harici oldunuz. O aldatıcı şeytan sizi bununla aldattı dedi kıymetli kardeşlerim. Öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Bakın bu Kur'an'ın biz iman ettiğini söyleyenleri en büyük tehdit ettiği ayetlerden birisidir kardeşler. Çünkü en tehlikeli olan bir vaka, iman ettiğini söyleyen bir insanın aslında münafıklardan olabilmesi kıymetli kardeşlerim. Kafir zaten açıkça Allah'a ve de Resulüne iman etmeyen, ona savaş açan birisi. Ama tehlike, Allah korusun, bizimle beraber aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba iman ettiğini söyleyen ama imanının zıttını yapanlarda görülecek kardeşlerim. Öyleyse öyle bir zor günde gelin Allah Azze ve Celle'nin şu ayetini hepimiz nasihat olarak alalım kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Hadid suresinin 20. ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta. İyi bilin ki dünya hayatı ancak bir oyundur.
Yani dünya hayatı kardeşler, abiler bir oyundur. Vallahi biz sadece oyun oynuyoruz. Bir şeyleri alıp bir şeylere koymakla, bir yerden bir yere gidip gelmekle, Allah'ın bize verdiği o ömrü takdim etmek için sadece oyun oynuyoruz. Bazen gülüyoruz, bazen hüzünleniyoruz. Bazen ağlıyoruz, bazen seviniyoruz. Allah dedi ki iyi bilin ki dünya hayatı ancak bir oyundur ve bir eğlencedir. Ve dünya hayatı bir süstür. Ve ayet devam ediyor. Aranızda bir övünüştür. Yani dünya hayatı imanda zayıf olan insanların elde ettikleri dünya mallarıyla bir övünüş, bir kibir vesilesidir. Peki neyle olacak bu? Bakın ayet devam ediyor kardeşlerim. Mallarda, evlatlarda ve de çoklukla bir övünüştür. Yani bu dünyanın oyun, eğlence, süs olması, bizi aldatması, bazen malımızla, bazen evladımızla, bazen sahip olduğumuz çokluklarla bir övünüşten başka bir şey değildir. Eğer bunlar bizi gaflete getirip Allah korusun günaha sokacak olursa, dinden çıkaracak olacak bir boyuta gelirse, işte kıyamet günü araları ayrılanlardan olmamak için bunlara dikkat etmemiz gerek kardeşlerim.